Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır, incecik, lezzeti efsane patatesli börek tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz altı su bardağı un, bir yemek kaşığı tuz, iki su bardağı su, beş adet haşlanmış patates, bir yemek kaşığı biber salçası, iki adet soğan, beş yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, yağlamak için ise yüz gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Kabımızın içerisine un ve tuzu alalım. Suyu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Tezgahımıza un serptikten sonra hamuru alıp toparlayalım. Daha sonra altı eşit parçaya bölüp bezeler yapalım. Uygun bir tepsiye yerleştirdikten sonra üzerini kapatalım ve on dakika bekletelim. Dinlenen bezelerimizin tamamını pasta tabağı boyutunda fazla un koymadan açalım. Tereyağını eritip ılıdıktan sonra içerisine sıvı yağını da ekleyelim. Uygun bir tepsiyi yağlayalım. Daha sonra açtığımız tüm bezeleri sırasıyla yağlayarak üst üste dizelim.
Tüm hamurumuzu yağladıktan sonra poşetle üzerini kapatıp otuz dakika bekletelim. Bu arada hemen iç harcını hazırlamaya başlayalım. Tavaya sıvı yağ alalım. Soğanı ilave edip beş dakika kavuralım. Üzerine salçayı ekleyip kavurmaya devam edelim. Haşlayıp rendelediğimiz patatesleri, baharatları ve tuzu da ekledikten sonra yaklaşık on dakika kavurup ocağın altını kapatalım ve soğuması için bir kenara alalım. Tezgahımızı yağladıktan sonra dinlenen hamurumuzu açmaya başlayalım. Elimizle her tarafından yavaş yavaş çekiştirerek açalım.
Kenar kısmında kalan hamurları koparıp bir kenara alalım. Kalan parçalardan poğaça veya toparlayıp en son bir tane katmer de yapabilirsiniz. Yeteri kadar açtığımız hamurumuzun yan taraflarını katlayalım. Eğer yine yan taraflarını katladığımızda kalınlık olursa o kısımlarını almayı unutmayalım. Aynı şekilde üst tarafını da katlayalım. Soğuyan iç harcımızı bu şekilde yerleştirelim ve rulo yapalım. Ben patatesli yaptım. Tabi sizler dilediğiniz gibi de hazırlayabilirsiniz. Tüm bezelerimizi aynı şekilde hazırlamaya devam edelim. Böreğimizin tamamını tepsiye dizdikten sonra iki yüz derece fırında ortalama kırk beş dakika altı üstü kızarana dek pişirelim. Tabi bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim.
Böreğimiz pişti. Gerçekten harika oldu. Yapımı da oldukça kolay. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Hemen şöyle bir dilimini alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bugün de sizlerle beraber el açması patatesli börek yaptık. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.